O, o öyle değil o aslında. O niye biliyor musun o? Tımarhanenin tımarhanenin şeyin akıl hastanesi diyelim. Akıl hastanesinin tepesine çıkıyor. Hava çok sıcak. kırk derece falan, elli derece sıcaklıkta. Aşağıdan yukarıdan arkadaşına bağırıyor. Küçük bir tane şey kovanın içine. Tamam mı? Kovanın içine suyu koymuş. Yukarıdan tepeden böyle haydi atlasana diyor. Ondan sonra tamam diyor da pat atlıyor. Tam atlarken kovaya tekme vuruyor. Düşüyor tabii, arkadaşı parçalanıyor. Oradan doktor hasta bakıcı işte geliyor. Ne yaptın diyor. Ne yapayım diyor. Vurmasam diyor boğulacaktı diyor. He?
Yazık kafana.
Kovaya tekme vurmasaydı boğulacaktı. Yani hocam küçük kovanın içinde boğulacaktı.
Allah anlamadım. Ne dedi? Ha yani kovaya mı düşecekmiş?
Harika bir yaratıcılık var ama ben sana söyleyeyim bunların hepsi saman kafa. Ertem. He? Sen de mi anlamadın? Sen de boş boş bakıyorsun. Hakikaten sen de boş boş bakıyorsun. Ertem. Gırgırı bırak. Hakikaten sen de bu da boş boş bakıyor. İnan diyorum. Çocuk da Samet gördün mü? Boş bakıyor. Anlamadı. Sen anladın mı Samet? Anlamadın gibi. Sen de boş bakıyorsun. Burada herkes bu akşam bir şey oldu. Beyninizi mi boşalttılar? Ne yaptılar buradaki? He? Vallahi billahi burada bir enteresanlık var. Ertem ne diyorsun?
Pasonun adı eskiden Şebeke'ydi. Adamın biri sırtında bir tane maymunla otobüse binmiş. Bir tam bir şebeke demiş.
Size ne var bu komik mi? Mizah anlayışı böyle. Bunda bir espri yok ki. Bir gün şişman bir kadın dükkana girdi. Abi ne oldu böyle bir şey mi oldu? Ne oldu? Ha? Ya anlayamadı ya kafa yapıyorlar.
Sormadan böyle bir girişimde bulunmadım. Babam başbakandı.
Gördün mü? Boş bakıyor. Anlamadı. Sen anladın mı sen? Anlamadın mı? Sen de boş bakıyorsun.